Evet arkadaşlar, oyunun Escape Academy'nin ikinci partıyla devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Biz e, zaten bir tek e, bir oturuşta bitireceğiz ama bunu part part bölmek istedik uzun olmasın diye.
Yes. üç part mı olur, dört part mı olur bilmiyoruz ama şu odadan çıkalım be. Şimdi.
Evet, yani bu oyunun ikinci partı Escape Academy'de yeni bir maceraya atılacağız.
Evet. Böyle üç dört saatlik ya da iki saatlik ikişer bölüm atmaktansa böyle part part bitirelim dedik. Hangisine girelim?
Sol üstten bitirelim, aşağıya doğru gideriz.
Tamam, sol üstte girdik. Burada yazılar var, abla var. Start. Oha, yarım saat veriyorlar.
Yarım saat. Demek ki bizden çok şey isteyecekler. Bu da tek part olabilir bu bölümde ama bakalım, ona göre bir şey yapacağız.
<laughs>
Biz artı dakikalar da istiyoruz bir de.
Seni bekliyorum.
Ben bakıyorum orada bir şeyler diyor ya.
Abi artı beş dakika, artı beş dakika. Çevirebiliyorsan çevir, ben geçtim.
Evet evet. Uzatmalar istiyor. Ya bu bize gösterdiği tabeladaki o boşlukları dolduracağız. Bunu istiyor. İşte
All right, get to the paints, leave your mark on the
Hmm.
gerisi teferruat bir şeyler.
monument. Easy.
Tamam, ben bir Z'ye basayım arkadaşlar.
Evet.
İki ekranda rahatsız olur musunuz acaba?
Ben de evet.
Ben böyle oynasam daha iyi olabilir ama ben gözüm kayıyor, gözüm döndü.
Ben de tek ekranda oynuyorum bu arada ama Z'ye basıyorum ihtiyacımız olduğu yerde ve biz şu oyunu bir girişelim.
Evet.
Bakalım şöyle şu tabelanın şu sağ boşluklarına.
Ya ben böyle oynayayım. Z'ye basılı tek ekran oynayayım. Ee, ba- gerektiğinde basarız da zaten.
Evet.
Burada boşluklar var.
Zaten bunları doldurmamız gerekiyormuş. Bunlar için de işte boyalı bir şey ve boyaları takip edeceğiz herhalde. Bakın mesela burada şu figürde bir boya var. Bu figürde de var boya.
Evet.
üç tane figür gördüm boyalı. Burada da bir tane, arada da var bir tane figür boya.
Burada kapı var. İçeride değişik değişik şeyler var.
Kapı. Nereye girdin babacığım? Aha. Burada ayna var baba. Resim mesim bulacağız herhalde.
Tabela, ben tablo buldum lan dolabı açınca. Muz muz buldum.
Şey bak, buraya koyabileceksin herhalde, buraya.
Buraya.
Burada çünkü tabela koyma yeri var, evet. Buraya mı koyuyorsun? Aha.
Eh, it's not the first time my art's been torn to shreds.
Aa, tabloyu düzelteceğiz.
Evet. Tabloyu yapboz gibi biraz kullanacağız.
Hmm, bu buraya.
Oraya ama ilk önce s- kenarları belirtmemiş ya, kenarları. Aynen bak, imza ya sol altta olur ya sağ altta olur.
Bence
O bence burası doğru şu an.
bura doğru mu?
Sağ. Sen ne yaptın? Sen tekte bitirdin mi? Ne oldu lan? Ben bir anda şaşırdım. Şu şurada olacak herhalde.
Ne oldu ki? Ben oğlum bitti.
Ananı
<laughs>
bitti. Oğlum bunu buraya aldık, bitti bu kadar.
Oğlum kolaymış lan.
Ee, bitti, ne oldu?
Bir iki hamle yaptım sadece de ne oldu? Ne işimize yaradı yani?
Ben de burayı zor bir şey sanmıştım biliyor musun?
Fotoğraf.
E, fotoğraf.
Başka bir şey arayacağız.
Aa, muz koydum lan buraya.
Burada şeyler var.
Muzda üç yazıyor.
üç yazıyor. Ama buranı ben burayı şöyle bak Emir Emir bura bak. Bana orada şeyi Z yapayım ben. Oradaki şeyi söyleyeceksin bana.
Tamam, sağ,
Ee, evet.
sol, sağ,
Sol, sağ,
üst, alt, alt.
üst, alt, alt. Aa bak dediğim gibi.
Burada ne var?
<laughs> I don't even know why we put locks on the doors here.
Burada bir şeyler var.
Evet.
Oğlum burada şekiller var. Z'ye bassana. Ama görünmüyor normalde.
Dur bekle. Bana bana bırak.
Ha sen de mi oynayabiliyorsun?
Ha. Ee, bu ne?
Oğlum,
Aa burada bunları birleştireceğiz.
oğlum bunlar dışarıdaki...
Yalnız bu figürler dışarıda var.
Evet.
Dışarıda var bunlar. Evet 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 dışarıda bak bak şu şu şuradaki figürü gördüm.
Dışarıdaki şekiller.
Ha burada bak bak buradaki figür var orada. Bak bu bu.
Tamam bekle, sen bir orada kal. Kal orada.
Tamam.
Ben Z'ye bastım. Birinci figür şu bak. Z'ye bas. Birinci figür bu.
Tamam. Bir ka- kare.
Tamam.
Kare bu.
Tamam. İkinci figür küp gibi olan.
Ha. Küp gibi olan dur bu ne? Bu yuvarlak.
Kare, daire.
Bunda yuvarlak bir boya var.
Üçüncü figür ortadaki gördüğüm büyük şey.
Üç tane şey var. Yuvarlak var.
Tamam.
Yani nasıl olacak?
Dört.
Ka- kare, e, kare, yuvarlak, üç tane yuvarlak. Yani sıralama öyle. Kare, yuvarlak, üç tane yuvarlak.
Açtım.
Ha oradan rakamı mı aldın? Ulan sen iyisin ha.
Ha.
Ben ne yaptın orada şimdi? Bir şey mi aldın? Ben Z'yi bir kapatayım.
Vallahi bir şey aldım da ne işe yarar hiçbir fikrim yok. Al sana vereyim hatta.
Ver bana.
Yani
Burada bir vazo fotoğrafı var. Bunu alabiliyor muyuz? Yok herhalde.
bu ne lan?
Alamıyoruz.
Ş- Oğlum şarap şarap şişesi buldum, içelim mi?
Burada bir şey yok. Var bakayım. Tadına bakayım bir nasılmış.
Al bu boyalı boyalı eski bir şey ama bu. İçinde boya yazdığına bakma, içine şarap doldurdum.
Fotoğraf. Sen daha demin muz almıştın. Mu- Bak muzun yanında resimde bu şey var.
Muz burada oğlum.
Şarap var.
Muz burada.
Nerede?
Ha, buraya koyuluyor.
Muz burada.
Aa, yemek buldum. Yemek ister misin? Al yemek ye.
Aa, şu bu bulduğun şeyi de mi buraya koyuyoruz? Bu bulduğun şey buraya koyulmuyor.
Ne bileyim.
Senin kasadan çıkartın. Diğer üçü burada bulunuyor ama.
Creating art's no picnic.
Bunlar ne? Tamam.
Bur burası bir üç dokuz çıkıyor. Bak bak rakamlara bak.
Ee, nereye gireceğiz?
bir üç dokuz.
bir, üç, dokuz.
Burada bir
Burada öyle bir şey yok.
burada öyle bir şey yok.
Dışarıda mı?
Burada boyalar var.
Dışarıda var mıdır? Dışarıda Ben bir tam ekrana geçeyim heh.
Burada vazolar var. Vazolara bir bakalım.
Boyalar var.
Vazolar da kontrol ediliyor bu arada.
Better hurry, or we're both gonna be in trouble.
Vazolarla alakalı bir şey var. Aa bu
Aa Emir, senin bulduğun şeyi buna taktım.
gördüm.
Bak bak bak.
E, bunu acaba neye göre?
Knock knock diyor. Bu kapıyı çal çalıyoruz şu anda, bir şey yapmıyor. Knock knock. Kapıyı çalıyorum şu an.
Oğlum kaşı gözü hareket ettiriliyor. Ona göre bir şeyler yapacağız herhalde.
Aa, burada şeyler var. Bunun şeyi var.
O bulduğumuz bir üç dokuzu bir yere yazmamız lazım ki bence orayı çözebilelim.
Bak bak. on bir üç dokuz
Buranın şifresi ne acaba? Şu sayılar. Gelsene. Bak orada ne diyor? Banana, chi, wine, wait. Banana,
Dolap burada var. Aa bir üç dokuz mu? Burada var bir üç dokuz girecek yer.
banana, üç dokuz bir gir. Ha, bir üç dokuz.
Açıldı burada bir şey. Evet.
Bu ne? Anti in. Tamam. Duvara ya da yere bir şey atınca böyle görünmeyen şeyi gösteren görünmezlik gibi bir şey, şey yani.
Burada boyalar var. Burada ne alakalı belki.
Burada oku diyor bir şeyi. Ha, okey. Bu okey.
Ali Mali.
Tamam. Şu an açılmayan nere var ki?
Yo, dışarıda, dışarıda kapı.
Bir şu as.
Knock knock diyor. Şurada, bu şuradaki vazolarla alakalı bir şeyleri çözeceğiz demek.
Aa dur, kasada vazo vardı. Dur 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 dur. Bak gel. Şu vazonun ş- bu şekildeki vazoyu bulmamız lazım herhalde. Bak gel, aslan burnu çıktığı yerde.
Tamam.
Bak
Şey, altı böyle küçük şey olacak.
evet.
Ne olacak yani, ortası ince olacak. Bunu bu olabilir.
Bak bu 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 bu. Bunun gibi.
Bakayım. Bu da olabilir. Ama buna benzeyen de bir tane daha var.
Aa bunun oğlum
Bu daha çok benziyor ona. Hangisi daha çok benziyor? Ben solda bir solda ona çok benzeyen var. Bir de bu var çok benzeyen.
tamam bunu yapalım da oğlum bunun ne kaşı var ne gözü var ne, bu çok çelimsiz bir şey bu.
Bu da çok benziyor. Bak bir de solda var buna çok benzeyen. Solda bak, bak gel ona, ona da bakalım. Bir de bak bu var. Buna da, bu da çok benziyor ona.
Bu mu? Tamam bunu yapalım. Bu nasıl bir şey? Gözleri sağ alta bakıyor.
Bu kaşları yok. Gözleri sağ alta bakıyor. Ağız bak ağız kısımları da var. Bak yuvarlak oluyor ya da kapalı oluyor. Ağzı kapalı.
Kaş yok. Onda onda kaş yoktu.
Kapanmıyor mu?
Full kapanmıyor. Tamam diğerini yapsak.
Kaş yok.
Oğlum bunda da bunda da bunda da göz yok.
Deneyin hepsini teker teker deneyeceğiz.
Kaşları yukarı çatık. Böyle. Ha böyle.
Kaşları yukarı çatık.
Ama gözü yok.
Gözü ama gözü yok. Öyle bir şey seçenek yok burada.
O zaman ikisini birleştirsek böyle bir görüntü olsa.
Çeviriyorum da. Ağzı nasıl onun?
Ağzı nasıl? Ağzı var mı?
Sana verdim yanlışlıkla. Aa aç.
A, kapı açıldı.
Oğlum çok göte balığa açtık kapıyı ya.
Ağzını rastgele yaptım ama. Ağzıyla alakalı bir şey yok mu? Evet.
I'll never forget the day I finally got a piece in here.
Ağzı yoktu. En sona aldım, çaldım. Sonra diğerine bas çaldım, açıldı.
Stuck it in myself.
İki tane anahtar verdi. K beş ve K yedi. Yukarıda beş yazıyor.
Evet.
beşe deneyeyim o zaman beşi.
beş evet. Dene.
Olmadı.
iki ve beş mi?
on yapsak beş çarpı iki.
A, evet. Belki.
Bu da olmadı.
Zaten diğeri kaldı.
Ee, bir tek yedi kaldı.
<chuckles> O da toplama toplamaymış.
yedi de toplama.
Biz de yapamadık onu.
<laughs>
Evet, toplamaymış olay.
Oğlum nereye götürdün lan? Oraya basınca ben de gittim.
Tamam işte.
Ha, tablolara göre bunları yapacağız galiba. Sol.
Dur. Ben buradayım. Sen yap, ben söyleyeyim sana.
Tamam.
Hangisi hangisi ama sen onu çö- çözdün.
Tamam. İlki soldu.
Sol o. Şey şapkalı olan da sol. Sağ o değil. Şapkalı olan da sol.
Tamam.
Diğerlerinin ikisi de sağ. Sağ sağ. İkisi de sağ. Diğer, o diğeri de sağ. Sağ lan.
Tamam, sağa direkt dönmüyor.
Ha.
Hmm, always loved a good secret entrance.
Ha.
K yedi, K dört, K üç.
Bu ne?
K yedi, K dört, K üç topluyorduk. Onu açabiliyoruz yani.
A, evet. Doğru. Tamam.
K yedi, K üç.
Onu, onu ben şey yapmışım. <chuckles> Ama bu konularda iyisin.
Açmadı.
Bu konularda değil, iyi değil misin?
Çünkü dördü takmışım.
Diğerine.
Çünkü dördü takmışım.
Ha. <chuckles> Tam övüyordun.
Arkadaşlar iyiyiz ama göz gö- göz görmüyor övülünce. Oğlum bura nasıl bir şey lan?
Sen geç yine, ben sana söyleyeyim. Bir bas nasıl oluyor? Çünkü burada sağ sol yok. Burada başka bir olay var.
Yukarı aşağı
Yukarı aşağı. Dur bekle. O soldaki abini yukarı yapsana. Soldaki abi yukarı yap. Onun kafasını kesmiş biri çünkü. Ondan sonra bir tane şapkalı abla var. Onun da kafası yukarı olacak. Onun da kafasını kesmişler.
yaptım.
Bir tane de saçlı bir abimiz var. Onun da kafası kesilmiş.
Bu bu şapkalı bu.
Şu or şu ol herhalde. Şu şu.
Evet.
Aha bu. Ama
K bir çıktı. Bunda da diğerini açacağız muhtemelen.
o diğer ha, diğerini açacağız evet. Sen yine gir, gir ben sana söyleyeyim ama neye göre yine bir dene de. Aynen. Burada çünkü değişik bir şey var.
Oo, burada burada enteresan bir şeyler var.
Sen gir.
Burada yer değiştiriyorum lan.
Ne yapılıyor ona bir bak.
Milletin yerini değiştiriyorum.
Yer değiştiriyorsun.
Ne ki bu? Neye göre? Bakayım.
Yer değiştiriyorsun. Burada herhalde kısadan yuk uzuna doğru. Erkekler uzundur. Erkekleri bir uzun al. Sen bir geç, ben ayarlayacağım şimdi.
<laughs> O nasıl mantık lan?
<chuckles> Linç yiyecek bir mantık ama yani Türkiye ortalamasına göre konuş.
Abi. A- k- bizi izleyen kızlar yorumlara bir Linç yapabilir misiniz?
Türk T R ortalama. T R ortalaması olarak.
Feminist kızlar, feministler lütfen linç yapın.
Dur bekle. Bekle şimdi. Çit var. Çite göre bir sıralama olacak. Dur. Çitin en bak çitteki abi en yukarıda olan şapkalı yaşlı abi. O en yukarıda olacak. Bak çit var üç tane fotoğrafta. Üçünde de çitten yukarıda olan tek abi şapkalı. Şapkalı abi yukarıda olsun.
Tamam.
Ondan sonra çite göre en uzun olan abi kel olan. Kel olan ikinci olsun.
Evet. Şu şeyden kesin kısa bak orada erkekle kadının fotoğrafı var.
Sonra A, solda evet. Solda e,
Tamam erkek uzun bu oldu. Bu ikisi değiştirsem bitmesi lazım. Bitmedi.
bitmedi. Dur, hayır hayır şey gö- kel adam şu, şu an ikinci, onda sıkıntı yok, bekle. Kel adam, gözlüklü adam, ha, gözlüklü kadın şeyden uzun.
Sallama yöntemiyle yaptım zaten.
Gözlüklü adam uzun. Oğlum <chuckles> ben çözmeye çalışıyorum ama ortaya bir bilgi koyuyorum ya.
Öm. Aa nereye geldik lan?
Ortaya bir şey koyuyorum. Ne, dur ne bileyim ben daha şey kameraya konuşuyordum o yüzden yani.
Ha. <laughs>
Aa burası işte bizim boya yapma yapacağımız yer burası.
Arkasında markasında bir şey yok. Tamam.
Bana bana verdiğin itemi bana bir item vermiştin sen, onu yapmaya çalıştım olmadı.
Boya, boya mı bulacağız? Oğlum o görünmezlikle alakalı bir şeydi.
Demek ki boya.
Anti invitation ne yaz telaffuz edemedim.
O şeydeydi, o bizim ilk yaptığımız odada bulmuştuk onu herhalde, o orada.
E tamam zaten çözülmeyen tek bir bulmaca var şu anda. O da renkler. Böyle bak.
Renk.
Yani burada sarı en üste gitse tamam mı?
Aa buraya bir şey koy, buraya koyuluyor bak.
Ha.
Tamam. O labirent.
Oha.
Labirent şekli var burada.
Tamam. O zaman şimdi en üstte sen bak, bir aşağıya ben bakıyorum.
Şimdi dur. E, sen iki alta bak, ben iki üste bakacağım.
Tamam.
Yani şu altlar senin, üstler benim. bir iki benim, üç dört senin. Ben bakıyorum şuna. Biraz da karmaşık. Har benim gözlerde mi sıkıntı var yoksa ben mi yaptım derken önüme geçtim.
<laughs> Tamam. Oğlum iki rengi birleştiriyor bu.
Bu kırmızı.
Mavi.
Üst mavi nasıl birle- birleştiriyorsa burada şeyler var.
Mavi ve sarı ne olur lan? Mavi ile sarı ne olur?
Mavi, sarı, yeşil olur.
Yeşil olur. Yeşil olur.
Dur. İlk, e, ben şu bu arada iyi ki kırmızı arkadaşlar. Ben ona baktım.
Tamam.
Ya harita ikinciye bakıyorum ben şimdi.
Bu da sarı. Bu da sarı.
Ee, bu ikisi birleşiyor. Nerede? Mavi. Mavi. Mavi kırmızı ne olur? Mor olur.
Mor olur.
Evet, tamam.
Ah, breaking into the teacher's office.
Ben sall ben sen bitirmeden sallamaya geçiyordum ha.
I know that.
<laughs> Az daha bulamasan.
Evet, yine daha demin de aynısını yaptın. Daha boy sıralamasında da aynısını yaptın.
Ha.
Ne? Aç buraları.
Ne var burada?
Boyalar burada. Boyalar var işte.
Boyalar var.
Bunları almayacak mıyız?
Yo burada spray paint falan aldım ben.
Bunları almamız lazım.
Yeter mi?
Başka bilmiyorum ki. Onunla boyamaya yetiyor mu bilmiyorum.
Gel gidip deneyelim boyamayı.
Deneyelim. Ama bir şeyler sanki alınıyor.
Nereden gidiyorduk?
Neyse bir gidelim abi.
Nerede alınıyor mu?
Şuradan, şuradan gidiliyor. Yok alınmıyor ya. O sprey yetiyor olabilir.
Alınmıyor mu? Buradan gidiyorduk. Nereden gidiyorduk lan? Ha, aslandan.
Buradan buradan. Heh, buradan.
Şey bak.
Arkadaşlar şu an beynim o kadar yandı ki nereden nereye gideceğimi şaşırdım ya.
Şu boy sıralaması oldu. Evet, biraz hızlı oldu ama çok biraz sallama oldu. Ben mesela çözemeden sen bitirdin falan, değişik oldu orada bir şeyler. Ben mesela orada kafam karışık hala. Bazı şeyleri çözemeden bitirdim.
Sprey diyor.
Ne yaptın?
Bir şey yaptık.
Evet.
Da bu isim değil ki, biz bildiğimiz karaladık oğlum.
It's official. You're up there with the
Ha, imza attık
Bitirdik.
greats.
oraya, imza. İmza.
O A plus.
A plus, vamos. Ama geçen ilk partta bayağı kötü almıştık, onu bir telafi etmiş olduk.
on dört dakika.
on dört dakika çok iyi.
Hmm, baya baya bir bölüm geçmişiz. Şu an kağıtlarda sıralıyor ya.
You've got a lot of work ahead of you to earn that
Evet.
Aa, parça aldık lan yine.
much.
Oğlum yapboz birleşiyor he.
Aa, puzzle tamamlanıyor.
What's up? Yeah.
Ne diyor?
Alright, you quality four.
Profesör Sleep Later.
Later.
Sonra. Yine odamıza geldik.
Güzel abi. Puzzle'ımızın bir üstü daha tamamlandı.
Puzzle'da okey, çok güzel puzzle. Fullleyeceğiz gibi.
Evet. Ha, pembe.
Aa, yine biz. Yine biz. Pembiş kafalı.
Evet. A- akıl küpü.
Pembiş pembiş duruyoruz. Camda yine bir şey yok. Aa arkadaşlar, ben geçen videodan sonra videoya girmeden bir şey görmüştüm lan, bir dur. Hah.
Ha. Telif yiyeceğiz şimdi. Bırak şunu, bırak.
Telif yiyeceğiz. <laughs> Zaten küçücük kanalız arkadaşlar. Telif de yemeyelim. Aa, odaya bak ne gelmiş.
Ben şimdi...
Odaya şey çizmişiz. Sarı, mavi, sarı, kırmızı şeyi çizmişiz.
Aa, doğru. Ee, bizim şey yaptığımız...
Yerde boyalar var.
Ha, tamam tamam. O da o da bir detay eklenmiş.
Evet.
Kapıdan bir çıkalım bence ve hız kesmeden bence sol alttan çadıra doğru gidelim mi?
Çadıra tıkladım. Ne var burada?
Sol alttan çadıra gidelim mi dedim ben, çadıra tıkladı neyse.
Ha. Girmedi ki çadırda bir şey. Herhalde şu an sadece sol altı yapabiliyoruz. Anahtar olana.
Ha. Ben de öyle demiştim zaten.
Evet. Girmiş bulundum.
Aa, tesisatçılık yapacağız burada.
Oo, üç üç seviye üç seviye zorluk veriyor, limit vermiyor herhalde.
Kaç dakika veriyor?
Soru işareti limit.
Oha! Vermiyor abi.
İstiyorsan on altıncı dakikada bitirebilir.
<chuckles> Çok değişik lan.
<laughs> Yani bir saat sürerse ne yapacağız?
Bak. Bence bu bölümü de partlarız. Diğeriyle birleştiririz o zaman. Yani bir saat sürerse de yapacak bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Girelim mi?
Başlayalım o zaman. Girelim.